Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde transformatörleri detaylı olarak inceleyeceğiz. Transformatörlere bağlanma şekilleri üzerinden başlayalım. Elimizde bu sefer iki transformatör var ve bu iki transformatörü arkadaşlar ne yaptık? Birbirlerine bağladık. Bu birbirlerine bağlama durumunda karşımıza nasıl bir şey denk gelecek? Buna bakalım. Şimdi benim buradaki girişteki, yani buraya ne diyorduk biz? V primer ve N primer. Primer dediğimiz bizim giriş değerimizdi. Girişteki sarım sayısı, girişteki voltaj değeri. Bizim arada kurduğumuz oran üzerinden düşünecek olursak V primer bölü çıkış gerilimi, yani şuradaki gerilimimiz V sekonder eşit olması lazım N primer bölü N sekondere. Yani şuraya ben X dersem eğer, neresi orası? Şu değer. Buraya X dersem bunun çıkışı olarak kabul ettiğimiz kısım aslında karşıdakinin girişidir. Doğal olarak ben burada bir işlem yapıp onu karşı tarafa taşıyabilirim. Bu durumda arkadaşlar ne olur? Ben artık karşı tarafın girişine X diyeceğim bölü diğer tarafın çıkışı. Yani şuradaki çıkışımızdan bahsediyoruz ve çıkış değeri eşit olması lazım. Neye arkadaşlar? N3 bölü N4'e. N3 bölü N4. Burada N primer N sekonder dediğimiz neydi aslında? N1 bölü N2 idi. O zaman şuraların yerine de 1 ve 2 değerini verebiliriz. Buraya da V primer yerine V giriş diyebiliriz. İşte aradaki bağlantı, bu bağlantıyı kullanarak hesaplarımızı yapabiliriz arkadaşlar. Hemen bakalım. Yukarıda bir transformatör vermiş. Sarım sayıları belli hepsinin. Primer gerilimi 200 volt diyor. Yani şurası 200 voltmuş. Buralara X dedim. Ve karşıda V4 var. Bana ne diyor? Y transformatörünün, yani bu transformatörün çıkış gerilimini, yani V4'ü soruyor arkadaşlar. Hemen önce ister gerilimleri ister sarım sayılarını oranlayabilirsiniz. Birincinin sarım sayısının oranı nedir? 2 bölü 3, yani N1 bölü N2. Eşit olması lazım 200 bölü X'e. 200 bölü X'e. X değerimiz buradan ne gelir arkadaşlar? 300 volt gelecektir. Durumda burası 300 volt ise buradaki giriş gerilimi, Y'nin giriş gerilimi de nedir? 300 volt olacaktır. Şimdi tekrar bir oran kuruyorum. 5N bölü N ikincisi için 5N bölü N, yani bunlar sadeleşti, ne geldi? 5 bölü 1 eşittir.
Giriş bölü çıkış. 300 bölü ve 4. Burada gerekli işlemleri yaparsak 300'ü 5'e böldüğümüz zaman 60 gelecektir. O zaman bizim çıkış gerilimimiz 60 volttur diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi inceleyelim. İlk başta 200'den 300'e yükseltti. O zaman bu yükseltici. Yükseltici. Burada da 300'den 60'a düşürdü. Bu da ne olacaktır? Alçaltıcı bir transformatördür diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ise bağlama çeşitlerinin biraz değiştirilmiş haline bakalım. Burada normal bir giriş görüyoruz ama karşı tarafta her iki durumda da bağlama şekillerinde çok küçük bir nüans var arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman akım şuradan geldiğini kabul edecek olursak eğer bu şekilde dolaşıyor bakın. Dolaştı. Buradan devam etti. Geliyor. Dolaşıyor. Ve bakın burada tersine dönüyor. Yani burada arkadaşlar bir ters bağlama var diyebiliriz. Bizim eğer sistemimizde ters bağlama varsa, biz sistemde ters bağlama görüyorsak büyük olan değerden küçük olan değeri çıkartacağız. Burada çıkart diyelim. Karşıda ise düz bağlama var bakın. Akımı gönderdim. Dolandırıyorum akımı. Bu şekilde ilerliyor. Geldi akım bu şekilde. Bakın yön değişmedi. Hala bu şekilde ilerledi ve en son buradan akımımız çıktı. Şuradaki oklar karşılıklı olarak aynı yönü gösteriyorsa biz toplama işlemi yapacağız en son. Eğer ki zıt yönleri gösteriyorsa bakın burası bu tarafı gösteriyorken burası bu tarafı gösteriyor. En son bu durumda ise çıkartma işlemi yapacağız. Peki neyle neyi toplayacağız? Neyi çıkartacağız? Buna bakalım. Bizim 80 voltluk gerilimimize 8N'lik sarım düşmüş. Yani sarım başına 10 volt düşüyor aslında. Burada bizim 3 kat sarımımız var. O zaman buraya 30 volt gelirken burada N sarımımız olduğu için 10 volt geldi. Yani aslında buradaki işlem ne? 8 sarıma 4 sarım. 80 volt azaltmışız. Sarım sayısını yarıya indirmişiz. Doğal olarak gerilim de azaldı. Alçaltıcı bir transformatörle karşı karşıyayız. Ve burada KL arasındaki gerilimi 30 volt, MN arasındaki gerilimde 10 volt bulduk. İşte şimdi toplayacağız mı, çıkartacağız mı? Ne yapacağız? Ters bağlı olduğu için çıkartma işlemi yapacağız. Şu aralığı KN aralığındaki gerilimi bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Büyük olan değerden 30 volttan küçük olan değeri yani 10 voltu çıkartacağız ve bu da nedir? 20 volt olacaktır. Şimdi aynısını karşıda yapalım. Değerlerimiz bakın aynı. 80 voltla 8 N ise 3 N'e gelir 30 volt.
Buraya da 10 volt gelecektir. Şimdi bu durumda biz aynı yönlü olduğu için bu düz bağlı bir transformatör diyebiliriz. Eğer düz bağlıysa toplayacağız. Bu durumda KN arasındaki gerilim ne olacaktır arkadaşlar? Buradaki voltaj değeri 30 artı 10'dan 40 volt olacaktır. Bakın bu 20'ye düşürdü. Bu 40'a düşürdü yine 80'i. Her ikisi de alçaltıcı. Ancak buradaki bağ yapısı işin sonucunu değiştiriyor arkadaşlar. Transformatörlerde verime bakalım bir de arkadaşlar basitçe. Transformatörlerin çıkış gücünün giriş gücüne oranına transformatörün verimi diyoruz. Yani aslında yüzde verim dediğimiz şey nedir bizim? Transformatörlerin çıkış gücünün, yani V çıkış çarpı I çıkış bölü nedir? Giriş gücüne oranı. V giriş çarpı I giriş. Buradaki V dediğimiz gerilim, I dediğimiz nedir arkadaşlar? Akım değeridir. İşte gerilimle akımı çarptığımız zaman zaten gücü elde ediyoruz. Bu durumda verim neye eşit oluyor? P çıkış güç değeri üzerinden bölü P girişe eşit olacaktır. Çıkışın girişe oranı bana yüzdelik olarak transformatörün ne kadar verimli çalıştığını söyleyecektir. Şunu unutmayın arkadaşlar, ideal transformatör dediğimiz şey %100 verimle çalışır. Yani doğal olarak biraz önce yaptığımız işlemler gibidir. Ancak hiçbir transformatör dünya üzerindeki ideal transformatör değildir. İlla ki kayıp yaşanır bunlarda. Onun için buradaki verimi hesaplayarak ne kadar kayıp olacağını öngörebiliriz. Bu derste arkadaşlar transformatörlerde verim ve bağlama şekillerini işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.